Peşimde gölge olmaktan, takip etmekten vazgeçip yanıma mı geldin?
Farkında mıydın? Niye seslenmedin peki?
Yalnız kalmak istedim. Gerçi ben hep yalnızmışım da haberim yokmuş. Biliyor musun? Bu hayatta bana yalan söylemeyen, beni karşılıksız seven tek bir kişi var. O da gülüm.
Ben de seni seviyorum Reyyan.
Biliyorum. Ben de seni seviyorum. Defalarca söyledim sana. Ama hiçbir şey değiştirmiyor. Sen kendi düşmanlıklarınla, pişmanlıklarınla, kafandaki seslerle öyle meşguldün ki dinlemedin beni, duymadın.
Öyle değil. Asla değil. Seni duydum, gördüm. Sen olmasan ben yaşayamazdım Reyyan. Bu yalanların, bu pişmanlıklar içinde yok olup giderdim.
İşte bu yüzden ben seni ayakta tutabilmek için, daha da acı çekme diye, kendini paramparça etme diye, uzakta olsak, yakında olsak aynı göğün altında var olabil diye, bütün yaşadıklarımı, acılarımı, duygularımı yok saydım Mira. Sen duyma, görme, kahretme kendini diye. Ama sen beni uzak tutarak yalnız bıraktın.
Çünkü yaptıklarımdan utanıyordum.
Hem utanıyordun hem de sana söylenen yalanlar yüzünden kendine acıyordun. Bu hikayede bir kurban varsa o da benim. Benim yaşadıklarımı anlatsam acırlar halime. Ama ben kendime hiç acımadım. Evet, yaşanan her şey için kendimi suçladım. Ailemin çektiği bütün acılardan kendimi sorumlu tuttum. Çünkü sen de dedin bana başka türlüsü öğretilmedi ki. Başka türlüsünü bilmiyorum.
Ama kendime hiç acımadım.
Reyyan.
Neyse, zaten artık bunları konuşmak için çok geç. Çünkü artık o kadar derinimde ki konuşarak geçmiyor. Sen de bekleme burada. Git.
Reyyan. Ben seni bu halde yalnız bırakmam.
Sen beni çoktan yalnız bıraktın. Pişmanlıklarını yaşarken benden uzak durarak beni yalnız bıraktın. Öfke saçarken, sırf ben de yanmayayım diye çekip giderken beni yalnız bıraktın. En acısı bu Miran. En acısı bu. Çünkü sen yanımdayken bile ben yapayalnızdım. Şimdi anlıyorum ki işte insanın sahip olduğu tek şey kendisiymiş.
Reyyan.
Bekleme burada.
Bana git diyemiyorsun. Ama git desem bile buradan gitmeyeceğim. Sen bana gelene kadar ben buradan ayrılmayacağım Reyyan. Eğer ona bir şey yaparsan.
Haklıydım. İnsanın sahip olduğu tek şey kendisiymiş.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.